Merhaba, yepyeni bir video ile yine karşındayım. Bir önceki videoda soru cümleleri kurmayı öğrenmiştik. Eğer soru cümlesi kurmayla ilgili bir problemim var diyorsan, hatırlayamıyorsan veya hiç bakmadıysan muhakkak önceki videoyu izlemeni öncelikle tavsiye ediyorum. Önceki videoyu izleyenler için de yepyeni bir konuyla başlıyoruz. Burada bir parantez açmak istiyorum. Şimdi ben her videoda geçmişi tekrar ede ede bugüne kadar geldim. Lütfen bana bu konuda kızmayın. Geçmişi tekrar etmek çok önemli. Çünkü zihnimize oturması için. Yani ne kadar çok tekrar edersek, evet diyeceksin ki ya yine aynı şeyden bahsediyor. Ama benim aynı şeyden bahsetmemenin en büyük nedeni senin zihninde artık yer edebilmek. Ondan dolayı da ben sıkça tekrar edeceğim, etmeye de devam edeceğim. Bundan dolayı lütfen bana kızma. Öncelikle bunu rica ediyorum. Şimdi geldik yeni konuya. Ne yaptık geçen videoda? Dedik ki am I wrong? Are you a student? Is he a worker? It is a dog. Are we in Ankara? Are they at home? Gibi soru cümleleri kurduk. Bu soru cümlelerini kurduktan sonra da şimdi bunlara nasıl cevaplar verebiliriz? Bu videoda da ona bakacağız. Şimdi iki tür cevabımız var. Biri kısa cevap, diğeri uzun cevap. Kısa cevaplara önce bir bakacağız. Sonra da uzun cevapları inceliyor olacağız bu videoda. Evet, sorulara baktığımızda am I wrong? Yanılıyor muyum? Haksız mıyım? Şimdi biz buna iki çeşit cevap verebiliriz. Şimdi ben birine sorduğum zaman yanılıyor muyum ya da haksız mıyım diye sorduğumuzda hayır yanılmıyorsun ya da evet yanılıyorsun diyebilir. Yani olumlu ve olumsuz cevap verebilir. Bunun da İngilizce'de cevabı şu. Adam cevapta yanılma kelimesini artık kullanmıyor kısa cevapta. Yani diyor ki yes you are. Evet öylesin. Bu neydi? Are neydi burada? Olmak fiiliydi. Benim öyle olduğumu, yanıldığımı söylemek için adam bir daha yanılmak kelimesini değil de evet öylesin diyor kısayken. Biz ne diyoruz? Evet yanılıyorsun veya hayır yanılmıyorsun diyoruz biz. O öyle değil, evet öylesin ya da hayır öyle değilsin diyor bana. Onu da neyle yapıyor? Olmak fiiliyle. Öyle olup olmadığımı olumlu olarak ya are koyuyor ya da olumsuz yapmak için are'ın önüne bir not koyuyor. Öyle olmadığımı bana bildiriyor. Zaten soruda baktığım zaman am I wrong? Ben birine sorduğum zaman yanılıyor muyum? Evet yanılıyorsun ya da no you are not diyerek hayır yanılmıyorsun ya da hayır öyle değil diyor bana. Öyle değilsin. Are you a student? Birine sordun. Sen öğrenci misin? O bana ne cevap verecek?
Evet öyleyim. Hayır öyle değilim. Evet. Yes I am. Evet öyleyim. Öyle olduğumu olmak fiiliyle belirtiyorum. Am koyuyorum. Yes I am. Evet öyleyim. No I am not. Öyle, hayır öyle değilim. Yani öğrenci değilim. Is he a worker? O bir işçi mi diye soruyoruz. O da bana ne cevap verecek? Ben birini soruyorum. İki kişi, üçüncü kişi hakkında konuşuyoruz. Diyorum ki ya o bir işçi mi? O ya bana diyecek ki yes he is. Evet öyle. O bir işçi. Ya da no he is not. O bir işçi değil diyecek. Olumsuz cümleyle. Is it a dog? Bir şey görüyorsun, diyorsun ki o bir köpek mi? Cevap veren kişi diyecek ki yes it is. Evet o bir köpek. Ya da no it is not. O bir köpek değil. Ya da sorduk. Dedim ki üç kişilik bir grubuz. Are we in Ankara? Otobüsteyim, uyuyorum. Bir anda uyardım, uyandım, tamam mı? Otobüs yolculuk halinde. Şöyle bir etrafa baktım. Ankara'da olduğumu zannettim. Ve yanımdaki arkadaşlara sordum. Dedim ki are we in Ankara? Ankara'da mıyız? O, ya otobüs gerçekten Ankara'daysa yes we are. Evet öyleyiz. Ya da no we are not. Öyle değiliz. Ankara'da değiliz diyecek. Are they at home? Onlar evde mi diye sordum birine. O da bana evdeyse eğer evet yes they are ya da no they are not diyecek. İşte kısa cevaplar bu şekilde oluşturuluyor. Çok basit, çok rahat kullanılabilecek bir kalıp. Bir de gel hep beraber uzun cevap olarak nasıl verebiliriz? O da bundan daha basit zaten. Onu da inceleyelim. Şimdi sorular aynı, soruları değiştirmedim. Cevapları sadece kısa cevaplar yerine uzun cevaplar şeklinde vereceğim. Şimdi ne demiştik? Am I wrong? Yanılıyor muyum? Adam da bana diyecek ki, karşımdakine soruyorum ya yanılıyor muyum diye. Adam da bana diyecek ki evet yanılıyorsun veya hayır yanılmıyorsun diyecek, tamam mı? Biz bunu nasıl belirtiyoruz? Yanılıyorsun diyoruz. Sun ne demek? Benim yanılıyor olduğumu anlatan ek. Biz ne yapıyoruz? Fiili çekimliyoruz. İngiliz ne yapıyor? Diyor ki çekimlemiyorsun. Fiil mil çekimlemekle uğraşma. Bize bu iş zor geldi. Biz bu dili öyle kurmadık diyor. Diyor ki gel buraya bir tane olmak fiili koy diyor. You'nun karşılığı are olduğu için to be fiilinde, olmak fiilinde are olduğu için you are de diyor. Sonundaki kelimenin ben senin ne olduğunu ben anlıyorum zaten diyor. Şimdi bu yanılmak. You are olmak. E o zaman yanılmış olduğumu bana anlatıyor. Yes you are wrong. Evet yanılıyorsun. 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 Sun ne? Olmak. Türkçedeki olmak eki burada are olarak gelmiş. Çok basit. Yanılmıyorsun. Bak biz yanılmıyorsun. Ama nasıl çektiriyoruz görüyor musun fiili? Bunun yanılmak olduğunu ya veya başka fiilleri düşün. Kendin düşün. Başka fiilleri düşün. Onda da başka başka ekler koyuyorsun yani, tamam mı? Susmuyorsun. Gelmiyorsun. Sevmiyorsun. Biz bunları hep böyle fiilleri çekiyoruz. Bunlar çekmiyor.
Olumsuz mu yapacak? Diyor ki bak burada bir olmak var. Not'ı koyarsan öyle olmadığını anlarım. O zaman ne oldu? Yanılmıyorsun. Yanılmıyorsun. Sen yanılmıyorsun. No, you are not wrong. Sen haksız değilsin. Sen yanılmıyorsun. Ya da geldik. Are you a student? Karşımızdakine sorduk. Sen bir öğrenci misin? Şimdi bu ne cevap verecek bana? Diyecek ki ya ben bir öğrenciyim ya da hayır ben bir öğrenci değilim. E ben onun öğrenci olduğunu nereden anlıyorum? Yine yardımcı fiilden anlıyorum. Türkçe'de nasıl yapıyoruz? Ben öğrenciyim ekliyor. Ben oradan diyorum ki onun bir öğrenci olduğunu anlıyorum. Bu adam diyor ki sen uğraşma. Çünkü biz geçen derste de ya öğrenciyim, doktorum. Şimdi her, her kelimenin şeyine göre farklı farklı ekler getiriyoruz biz durumuna göre. O da diyor ki hiçbir şeyle uğraşma. Ek, buna sonuna ne ek koyacağım diye de düşünme. Gel buraya bir am koy diyor. I olduğu için am koy diyor. Ben bir öğrenciyim. Senin öğrenci olduğunda ben burada am'le anlıyorum. Am'in önüne not koyarsan no, I am not a student. Ben bir öğrenci değilim. Aynı şekilde is he a worker? O bir işçi mi diye soruyorsun. Ya bana ne diyecek? Evet, o bir işçi. Aynı cümle yapısı bak. Subject, verb, object temel cümle. Ondan sonra evet o bir işçi. Onun işçi olduğunu ben neyle anlıyorum? He'nin önüne koyduğu is'le anlıyorum. Veya değilse de is'in önüne bir not koyar. Olumsuz cümle nasıl yapıldığını da zaten anlatmıştım. Yine eksiği olan arkadaş geçmiş videoya dönebilir. No, he's not a worker. O bir işçi değil. Bu kadar basit yani. Uzun cevap vermek de bu kadar basit. Cümle kur. Bakın ne kadar cümleler öğrendik. Neler öğrendik. Sıfatlar eklemeyi öğrendik. Zamirlerle cümle kurmayı öğrendik. Soru sormayı öğrendik. Olumlu cevap vermeyi, olumsuz cevap vermeyi, kısa cevap vermeyi, uzun cevap vermeyi öğrendik. Güzel bir yol kat ediyoruz. Sürekli de devamı gelecek. İnanın size bu videoları izleme hızıyla düzenli bir şekilde izler. Bu arada açıklamaların da, videoların açıklamalarını da hani konunun detaylarını anlatan yazılı olarak da aşağıya açıklama, videonun açıklama kısmına koyuyorum. Oradan da notlarını alabilirsin. Bak bu videoları düzenli izle. Güzelce notlarını tut ve kendini dile maruz bırak. Sen de tabii ki bu videoları izleyip boş durma. Birazcık araştır. Birazcık böyle internette gezin. Bir sürü site var. Yani oradaki örneklere bak, onları incele. Bak inanın size şöyle söyleyeyim. Çok kısa süre sonra bambaşka bir yeteneğe sahip olmuş olacaksın. Ben bunun garantisini sana veriyorum. Yeter ki gayret et. Sen bile oturup hayret edeceksin sonrasında. Evet, videonun sonuna geldik. Yalnız bir ricam var. Kanalıma abone olman benim için çok önemli. Biliyorsunuz bizim de bir motivasyonumuz var burada. E, abone sayım arttıkça, beğeni arttıkça, güzel yorumlar geldikçe bunlar çok emek isteyen şeyler. Yani siz mesela beş dakikalık, on dakikalık bir video izliyorsunuz ama bunun arkasında saatlerce montajı, hazırlanması, altının açıklama yazılması, konunun öncesinde içeriğinin hazırlanması, yani büyük bir emek var.
Yani bu emeğin karşılığını sizden ben asla bir maddi ücret beklentisiyle değil, yapacağınız tek şey abone olmak, yorum yapmak ve videoyu beğenmek. Bu kadar basit. Umuyorum siz de beni bundan mahrum etmezsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.